İbrahim Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Hocam, biliyorsunuz öğrencilerimiz sınava girdi ve yakın zamanda sonuçların açıklanmasıyla beraber tercih telaşı başlayacak. Bu noktada da turizmle alakalı bilgileri sizden almak istiyoruz. Soracağımız birkaç soru var. Ee, hocam sizi sizden bir dinleyelim hocam. Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Tabii ki memnuniyetle. İsmim İbrahim Mayda, profesyonel turist rehberiyim. Ülkesel lisansa sahip bir rehberim. Konya'da ikamet ediyorum ve serbest olarak herhangi bir acentaya bağlı olmaksızın çalışıyorum.
Tamamdır hocam. Şimdi yavaş yavaş sorulara geçelim. Hocam, e, turist rehberliği bölümüyle alakalı bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki e, bu bölümü okumaları için dil bölümü mezuniyeti şartımız var. Yani e, dil bölümü mezunu olmalılar ve lisans, ön lisans, e, mezuniyetten sonra da yüksek lisans olanakları var. E, tabii sadece bu bölümleri okumak, e, lisans, ön lisans ya da yüksek lisans mezuniyeti yeterli olmuyor. Aynı zamanda Y D S'den yetmiş beş puan ve üzeri almak e, şartı bulunuyor. Ve gene bizim birliğimizin düzenlemiş olduğu, TÜREB'in düzenlemiş olduğu sınavı geçerekten de aynı e, şartı yerine getirebiliyorlar.
O zaman doğru mu anladık hocam? Şöyle bir özetleyeyim. Ya Y D S'den belli bir puanı alacaklar ya da e, açılan sınav, TÜREB'in açmış olduğu sınavdan başarılı olup K O kart almaları gerekiyor. Mezun olmaları demek direkt K O kartlı mezun olmaları anlamına gelmiyor.
Tabii ki.
K O kartı ayrı sınava girip almaları gerekecek.
Kesinlikle öyle. E, okulu mezun olmanın e, şartlarından bir tanesi, daha doğrusu mezun olduktan sonra kokartı almanın şartlarından sadece bir tanesi dil sınavını geçmek. Diğer şartlarımız ise neler? Kültür Turizm Bakanlığı'nın ve TÜREB'in işbirliğinde yapılan eğitim gezisini tamamlamış olmaları gerekecek. E, ve tabii ki diplomaları da bulunmuş olmaları gerekecek.
Anladım. Dil bölümü mezun derken hocam orayı şöyle söylesek daha net anlaşılır sanki. Hani sınava dilden girmiş olmaları gerekecek.
Tabii ki dilden girmiş olmaları gerekecek.
Tamam. Çünkü
Çünkü turist rehberliği bölümü ya da seyahat işletmeciliği ve turizm rehberliği isimli bölümleri seçmiş olmaları gerekecek. Bunlar da dil bölümleri oluyor.
hocam turizmde o zaman iki tane mi bölüm var?
Evet, turist rehberliğinde iki tane bölüm var.
Bir
Aslında turizmde çok fazla bölüm var.
ha, turist rehberliğinde iki tane.
Evet, turist rehberliğinde.
Tam olarak isimleri nelerdir hocam? Birincisi, evet.
Turist rehberliği, seyahat işletmeciliği ve turizm rehberliği.
Hmm, bu şekilde oluyor. Ama bunların e, mezuniyetinde dediğiniz şartlar sağlandığında K O kart alınabiliyor.
Tabii ki şartlar hepsinde aynı.
Evet.
Yani iki yıllık bir, yani ön lisans bir bölümde okusanız, Aynı şekilde bu üç şartı yerine getirmeniz gerekecek. Lisansta da aynı şartlar, yüksek lisansta da aynı şartlar zorunlu.
O zaman oraya da şöyle demek istiyorum hocam. Mesela ben İngilizce öğretmeni mezunuyum.
Hı hı.
Ee, turizm bölümlerinden dediğiniz bölümlerden birini okumadım ama yüksek lisansımın ardından dediğiniz şartları sağladığımda ben de kokart alabiliyorum. Doğru mu hocam?
Evet, alabilirsiniz.
Tamamdır. Ee, hocam diğer bir soruya geçmek istiyorum. Bölüm dersleri hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki sonuçta yapacakları iş ülke için, kültür elçileri olacakları için genel kültür dersleri ağırlıklı bir müfredat ile karşılaşacaklar. Arkeoloji, Anadolu tarihi, Anadolu medeniyetleri, sanat tarihi, mitoloji, dinler tarihi ve yabancı dil derslerini içeren bir e, sistem içerisinde olacaklar.
Evet. Hocam burada de- yazılı değil ama benim aklıma gelen bir soru var. Zaman zaman şu soruyla da karşılaşıyoruz biz, o yüzden aklıma geldi. Ben yurt dışında rehberlik yapmak istiyorum dediğinde öğrenci nasıl bir şart e, var burada, ne yapılması gerekiyor peki?
Evet, ona biz outgoing rehberlik diyoruz.
Hı hı.
Ee, bu alacakları lisans, yani kokart adını verdiğimiz ruhsatname Türkiye'de geçerli. Yurt dışında rehberlik yapmak istiyorlarsa yapacakları ülkenin şartlarını düşünmeleri gerekecek. Yani özetleyecek olursak bu okulu bitirdikten sonra Türkiye'de ülkesel ya da bölgesel olarak iki farklı şekilde rehberlik yapabilirler.
Anladım hocam. Peki hocam bu bölümleri hangi karakterdeki öğrenciler seçmeli? Hangi beklentileri olan öğrencilere bu bölümü okumak daha uyumlu olacaktır?
Evet, biraz daha aslında dışa dönük kişilik, sıcakkanlılık, heyecan, aktif kişilik gibi birçok özellik barındırması gerekecek. Çünkü e, böyle tabiri caizse çok sessiz, sakin, insanlarla iletişim kurmaktan çekinen kişiler bu mesleği yapamazlar. Aynı zamanda e, zaman mefhumu da e, burada devreye giriyor. Yani biz rehberler olarak yeri geliyor sabah altıda uyanıyoruz, yeri geliyor gece ikide uyanıyoruz. Bir transferimiz olabiliyor, bir misafirin karşılanması ya da onun e, havalimanına bırakılması gibi durumlarda e, öncülük de ettiğimiz için, çünkü işimiz sadece anlatım yapmak değil, e, anlatım yapmak bizim işimizin bir parçası. Bu yüzden çok stabil, e, işte dokuz beş çalışma saatleri olan bir meslek değildir turist rehberliği mesleği.
Anladım. Anladım. Yani kişinin birazcık daha e, hocam özgür olması gerekiyor bu noktada, hem hayat noktasında.
Evet.
Dediğiniz gibi yanlış algılardan bir tanesi de şu, hani biz rehber deyince hep hani bir alanda e, gruba anlatım yapan kişi olarak görüyoruz ama Ee, sizin grubunuzdaki bir kişinin rahatsızlığından, işte memnuniyetinden ya da başına gelebilecek en ufak bir kazadan sorumlu olan sizsiniz. Transferlerinden sorumlusunuz yeri geliyor. Bir de sizin gibi fedakar rehberler e, meslek tanımının içinde olmasa bile ek bir şekilde yine yapılabilecek bir durum olduğunda da elini taşın altına koyuyor diye biliyorum hocam.
Teşekkür ederim. Ee, dediğiniz gibi sadece anlatım değil, sadece bilgi değil. Tur yaptığımız aracın tekerleklerinden tutun, otelde kaldığımız odaya kadar, restoranda yediğimiz yemeğe kadar, hediyelik eşya mağazasındaki yaşanan bir aksiliğe kadar her şeyden rehber sorumludur. Bu yüzdendir ki zaten e, turda birinci dereceden sorumlu ve yetkili kişiler turist rehberleridir.
Hocam o zaman rehberlerin hızlı düşünmesi, pratik çözüm üretmesi, krizle savaşma yeteneğinin olması gerekir diye düşünüyorum şu anlattıklarınızın özeti olarak da.
Kesinlikle öyle Ramazan Hocam. Bu konuda e, sana katılıyorum. Analitik zeka çok önemli. Kriz masası yönetimi çok önemli. E, hep böyle olumsuz şeylerden bahsetmek istemiyorum ama tabii ki karşılaşabileceğimiz şeyler de var.
Muhakkak.
Örnek veriyorum. Benim bir turumda misafirim kalp krizi geçirmişti. Hani o kişi öle de bilirdi. Allah korusun böyle bir şey olmadı ama olduğu zaman rehber soğukkanlılığını korumak zorundadır.
Ve müdahale etmek zor.
Ve müdahale etmek zorundadır.
Doğru.
Çünkü biz okul okurken ilk yardım eğitimi de alıyoruz.
Ee, bu sebeplerden dolayı hocam mesleğimiz çok güzel.
Evet, bu sebeplerden dolayı.
Evet, devamlı gezi halindeyiz. Çoğu insanın hayalinde olan bir meslek.
Evet,
Ee, benim şu anda yine hala cezbeden bir meslek mesela hocam. Ama dediğiniz gibi artı eksilerinden bahsetmemiz gerekir ki gençler tercih yaparken iki alanla da düşünebilsin hocam.
tabii ki.
Peki hocam okulda aldığınız eğitimle e, günlük hayattaki uygulama arasındaki farklar nelerdir?
Açık konuş- konuşmak gerekirse turist rehberliği mesleğinde e, akademi ile sektör e, birbirinden biraz bağımsız. Aslında çok bağlı olması lazım. Çünkü okulda kitaplarda gösterilen bilgi elbette çok değerli ama e, mesleği uygulamaya geldiğimizde yeterli olmayabiliyor. E, bunu ben bir tıp öğrencisine benzetiyorum. Yani tıp öğrencisi de aynı şekilde okul okurken ne yapıyor? İşte bir doktor nezaretinde ameliyathaneye giriyor. Ameliyatın nasıl yapıldığını inceliyor. E, sadece kitaplardan okuyaraktan nasıl bir doktor olunmayacak?
Evet.
Rehberlik mesleği de aynı şekilde. Bir rehberlik öğrencisi bu bölümü okurken muhakkak ki diğer rehberlerin anlatımlarını müze içerisinde, e, araç içerisinde, yani otobüstür bu genelde, ya da e, ören yerlerinde nasıl bir jargon kullanıyor, bu konu çok önemli.
Evet hocam. Peki e, hocam öğrencilerimizin yine bölüm seçerken en büyük etkenlerden bir tanesi de maddi getirisi.
Bizim bulunduğumuz birlik de bununla alakalı belli normlar, standartlar getirmiştir. E, taban ücret dediğimiz bir tarife var. Nasıl ki şu an e, birçok meslek dalında, yani şu an bir kuaföre de gittiğiniz zaman e, belirlenen taban ücretler karşınızda fiyat listesi olarak yazar.
Evet.
Rehberlik mesleğinde de bu mevcut. E, bugünün şartlarıyla konuşalım. iki bin yirmi yılı şartlarında Kültür Turizm Bakanlığı ve Turist Rehberliği Birliği'nin açıklamış olduğu günübirlik turlarda, paket turlarda rehberlik ücreti yedi yüz sekiz liradır. E, tabii bu taban ücret, e, rehberin minimum talep etmesi gereken fiyat. Yani bir rehber diyebilir ki, e, eğer nitelikli bir rehberse, bir alanda uzmanlaşmış ise, birçok dili biliyorsa ve uzun yıllar bu işi profesyonel olarak, e, tecrübesiyle bir aşamaya getirmiş ise günlüğün beş bin lira, on bin lira da diyebilir.
Evet.
O tamamıyla rehberin inisiyatifinde ve karşı tarafa kabul ettirişiyle alakalı bir durum.
Bence hocam güzel bir cevap, yeterli bir cevap oldu. Tekrar teşekkür ederim. Hocam peki İngilizcesi iyi olan bir rehber illa yanına bir dil daha eklemeli mi? Yoksa güzel bir İngilizce ile bu dediğimiz kazançlar noktasında tatmin olur mu, memnun olur mu hocam?
Ya tabii ki, e, o kişinin nerede rehberlik yaptığı çok önemli. En az bir dili çok iyi konuşması gerekiyor. Bu İngilizce de olabilir, Almanca da olabilir, İtalyanca da olabilir.
Evet.
Bir dili, e, çok iyi seviyede konuşması gerekecek ve o seviyede konuştuğu için de, e, hitap ettiği grup, mesela, e, turistler tabii ki rehberden memnun kalması gerekecek. Eğer bölgede böyle bir ihtiyaç varsa, yani turist rehberi, örnek veriyorum, İngilizcenin yanına bir de Alman dilini ekletmişse ve, e, turlara çıktığı şehir, turlara çıktığı şehirler Almanların talep ettiği şehirler ise Antalya gibi, İstanbul gibi, tabii ki de ikinci dili ekletmesi, üçüncü dili ekletmesi bir rehber için çok büyük avantajlar getirir. E, zaten bu son zamanda yaşadığımız pandemi krizinden sonra da insanların daha çok lokal tecrübelere, uzmanlıklara, uzmanlık alanlarındaki yapılan, e, tecrübelere önem vereceklerini düşünüyoruz.
Peki hocam yine e, çok tatlı bir soru değil e, ama muhakkak laf döndü dolaştı oraya geldi. E, pandemi sürecinde şu anda rehberler ne yapıyor? E, nasıl bir durum var? Genel hava nedir? E, çok hani sormaktan kaçındım ama o da videonun sonuna doğru denk geldi. Konuşmadan kapatamayacağız. Çünkü gençler şu anda ve aileler tercih yaparken ister istemez anı, önümüzdeki yılı düşünmek zorundalar. Aslında şu anda seçen birisi dört yıl sonra mezun olacak. Umarız o zaman hiç böyle bir hastalık olmaz. Ama şu anki şartlar haliyle veli ve öğrencinin aklında var. Tercih yaparken de yine akıllarının bir köşesinde olacak.
Şu andaki durum nedir onu da öğrenelim hocam. Videoyu kapatalım yavaş yavaş.
Tabii ki memnuniyetle. Ee, şimdi şöyle, bu bir kere global bir kriz. Sadece Türkiye değil, dünyanın her yerinde e, biz bundan etkilendik. Hem sağlık olarak etkilendik hem de ekonomik olarak etkilendik. Tabii bu etkilenen sektörlerin en başına da turizm geliyor. Niye derseniz, e, turistik eylem nihayetinde lüks bir ihtiyaçtır. Yani bu yemek yemek değil ki, su içmek değil ki, insanlar eğlenmeye, kafa dağıtmaya gidiyorlar. Hal böyle olunca da pandemi döneminde tabii ki ülkemizde de bu noktada biz rehberler olarak bundan etkilendik.
Evet.
Şu an yurt dışından Türkiye'ye bir giriş olmadığı için biz de turistik faaliyetleri, rehberlik faaliyetlerini şu an yerine getirmiyoruz. Ama e, nihayetinde insanlar çok sıkılıyorlar. Bu sene belki kötü geçecek ama iki bin yirmi bir yılı, iki bin yirmi iki yılı e, çok daha hareketli geçebilir. Bir önceki yılların bile ötesine çıkabilir. Çünkü nasıl ki şu an bizler gezmek istiyoruz, yurt dışında yeni yerler keşfetmek istiyoruz. Aynı şek-, şekilde turistler de Türkiye hayalleri kuruyorlar.
Evet. Hocam o zaman öğrenci ve velilerimize şu tavsiyede bulunmak istiyorum ben. Hani günümüzün şartında değil de bir üç dört yıl sonra öğrenci zaten mezun olacak. O zaman da böyle bir hastalık olmayacağını umut ederekten bir tercih yapılırsa daha yerinde bir tercih olacaktır hocam.
Tabii turizm stabil bir sektör değil. Sayın Hocam sizin de söylediğiniz gibi işte darbe girişiminde olduğu gibi ya da daha belki bazı terör olaylarında olduğu gibi bu işten nasibini alan ilk sektör hep turizm oluyor.
Evet.
E, ama turizm her ne kadar çabuk etkilense de yarasını da bir o kadar hızlı sarabilen bir sektör.
Hocam o zaman şöyle görüyorum ben turizmi. Nazlı. En ufak bir şeyde ilk etkilenenler sırasında turizm oluyor.
Evet.
Ama bu sorunlar olmadığında da hani en çok getiren, kazanç sağlayan, ülkeye yine döviz girmesini sağlayan bacasız sanayi dediğimizde yine turizm oluyor.
Kesinlikle. Sanayi. Kesinlikle.
Umarım gelecek yıllarda da bu yılın acısını kat kat çıkartacağımız güzel yıllar önümüzde olur diye düşünüyorum hocam. Bu bölümü tercih edecek öğrencilerimizin de bu bilgiler ışığında yine düşünmelerini, ailelerini düşünüp taşınmalarını ve buna göre karar vermelerini isteyeceğiz. İbrahim Hocam, ekleyeceğiniz herhangi bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Umarım hepimiz için güzel sezonlar olur ve turist rehberliği bölümünde yeni arkadaşlarla görüşmek üzere diyorum.
Peki hocam, son olarak Instagram sayfanın da ismini alabilir miyiz? Öğrencilerimizin oradan da örnek bir rehberi takip etmesini biz isteriz.
Tabii ki e, hem onlar için açmış olduğum bir sayfa var. Öncelikle onu söyleyeyim. Geleceğin Rehberleri isimli bir Instagram sayfamız var. Buradan rehber adaylarının, rehberlik öğrencilerine e, canlı yayınlar, sektörel tecrübeler aktarıyoruz. Onlarla e, nasıl rehber olunur, neler yapılmalı bu konuyu konuşuyoruz. O sayfayı takip edebilirler. Ve yine